Merhaba dostlar, yine Sanayi Marketim nokta com nokta tr'de yine K L ürünü KLPRO K L Z C on sekiz şarjlı çivi zımba çakma makinesini tanıtacağız sizlere. K L Pro'nun yakın zamanda getirmiş olduğu yeni bir ürün, yeni teknoloji bir ürün, gayet de güzel bir ürün. Eskiden havalı makinelerle, kompresörlerle, hortumlarla uğraşarak yaptığımız işi artık bir batarya ile yapan gayet verimli, gayet güzel bir ürün getirdiler. Bugün sizlere bundan bahsedeceğiz biraz. Evet, makinemiz böyle şık bir plastik kutuda geliyor. Plastik çantasında böyle metal kilitleri var. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Makinemiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Tek makine olduğu için içerisinde şarj cihazı ve aküleri yok. Onlar dediğim gibi iki amper, beş amper, sekiz amper kendi istediğinize göre alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Makinemiz arkadaşlar gayet şık, gayet kibar bir makine, güzel bir makine. Dediğim gibi bunları daha öncelerden büyük kompresörlerle, gürültülü makinelerle, hortumlarla, işte her yere girilmiyor, çıkılmıyor ya da efendime söyleyeyim iş yaptığınız sahaya kompresör götüremediğiniz için havalı makinelerle ya da daha önce barutlu makinelerle falan yapılan işler. Şimdi artık böyle lityum iyon pil teknolojisinin gelişmesiyle artık böyle havalı ürünler de artık şarjlı hale gelmeye başladı. Dediğim gibi bütün KLPRO ürünlerinin bataryaları zaten birbirine uyumlu. Elimizde iki amper bataryayla da çalıştırabiliriz. beş amperle de, sekiz amperle de. Ürün profesyonel bir ürün. Dediğim gibi başta onu söyleyelim. Şöyle ürünümüzün yapısına gelecek olursak şöyle alüminyum bir kartuş haznesi var. Gayet şık.
Şurada bir pimi var. Kartuşumuzu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Yine burada iki tane led ışığımız var. Karanlık ya da dar ortamlarda ona ayrı bir tetik mekanizması yapmışlar. Tabii. Onu da bataryasını takmadan tabii gösteremeyiz size. Önce bataryasını bir takalım ürünün. Biz beş amper batarya kullanıyoruz. Bak şurada bir tetik ile direkt ledleri yakabiliyoruz. Tetikle. Ürün zaten çalışırken de led yanıyor ama ayrıyeten bir tetikle de sadece led tetiği yapmışlar buraya. Ürünümüzde yine böyle tekli mod ve seri mod olmak üzere iki tane mod var. Buradan da ayarlayabiliyoruz tekli modunu ve seri modunu. İş yaparken isterseniz tekli modda, isterseniz çiftli modda rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Şöyle ürünümüzün tabii en merak edilen yeri kartuşu ve kartuş kapasitesi. Arkadaşlar ürünümüzün bu şekilde bir mandalı var. Ürünümüzün kartuşuna gelecek olursak bu şekilde size gösterelim. Ürün on dokuz ila kırk milim zımba kapasitesi var. Efendime söyleyeyim. yirmi ila elli milim uzunluğunda da çivi kapasitesi var. Daha uzun ve daha kısa çiviler için ve zımbalar için uygun değil. Şöyle V S ile yaklaştık. Çok basit bir şekilde. Şu anda otuz iki milimlik bir zımbayı gösteriyorum size. Bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman bu şekilde kartuşu basit bir şekilde kapatıyoruz ve kilitliyoruz. Buradaki emniyet tetiği hareket etmesi için aynı anda tetiğe basıp bunu da materyalin üzerine bastığımız anda çalışıyor. Ürünün tabi kullanım kılavuzunda yazan bir şey. Bu şekilde zımba ve çivi koyarken bataryanın dışarıda olması gerekiyor ki e, ola ki tetiğe ve emniyet tetik ucuna aynı anda bastığımız zaman devreye giriyor. Allah esirgesin, ağır yaralanmalara sebep olabilir. Bu şekilde bataryamızı yani e, çıkardıktan sonra e, kartuşumuzu doldurup boşaltalım. Ara ara sıkışmalar da olabilir, ısınmalar olabilir. O yüzden bütün işlemlerimizi yaparken bataryayı devre dışı bırakıyoruz. Şu anda ben yine bataryamızı takıyorum şu anda. Çünkü zımbamızı taktık. Şöyle kısaca bir çalışmasını, prensibini bir görelim diye bir deneme yapacağım şimdi size. Evet, şu anda emektar ona on çam ağacımız var. Makine zaten bu şekilde ahşap yüzeylerin üzerinde deri, Vilnex, işte karton gibi ürünleri zımbalamak için yapılmış bir ürün. Bu şekilde şöyle bakın, yaklaşırsak tetiğimiz ürün üzerine bastırıyoruz işleme girmesi için. Sonra tetiğe basıyoruz. Evet, böyle gösteriyorum. Şimdi tekli modda denememizi yaptık. Tabii bir de demiştik ya, bir de seri modumuz var diye. Şöyle seri modumuzu alıyoruz. Şimdi bir de tek bu şekilde deneyelim. Bakalım nasıl olacak.
Gayet başarılı. Tabii şurada bir de böyle bir silindirimiz var. Mesela buradan da zımbamızın derinliğini ayarlayabiliyoruz. Mesela ne kadar derine çakmak istiyorsak ya da ne kadar yüzeysel çakmak istiyorsak burada bir zımba derinliği silindirimiz var. Tabii bununla profesyonel kullanıcılar kendi ayarlarını zaman içinde yapabilirler. Tabii şu an biz daha derine mi aldık, daha e, yüzeysel mi aldık onu bilmiyorum. Yine burada zımbamızın ne kadar kaldığını ya da çivimizin ne kadar kaldığını gösteren bir şeyimiz var. Buradan da e, zımbamız bitmek üzereyken görüyoruz. Zımba denememizi yaptık. Tabii ürün aynı zamanda çivi de çakıyor arkadaşlar. Zaten zımba ve çivi makinesi. Şimdi böyle bir elimizde yirmi milim iki santimlik çivimiz var. Dediğim gibi makinemiz e, bu çiviyle çakabiliyor. Yine böyle açıyoruz kartuşu emniyet mandalından açtıktan sonra. Tabii güvenlik önlemi olarak biz yine bataryamızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar çivilerin böyle bir kesik başları var. Şöyle yakından görürsek şöyle çivinin yapısını şöyle gösterebilirim. Bu makinenin üstüne gelecek çivilerin keskin yeri yine haliyle aşağıya gelecek. Şu şekilde gösterirsek bakın hep burada kanallar var. Çivinin boyuna göre. Buradaki kanala oturtuyoruz. Bu şekilde iteliyoruz. Kartuşumuz yine hazır vaziyette. Bataryamızı takıyoruz. Evet Veysel, denememizi yapalım şimdi. Yine tekli moda alıyorum arkadaşlar. Yine tetiğimiz basılı olacak. Gördüğünüz gibi gayet seri bir makine. Gayet verimli, randımanlı bir makine. Tabii biz buraya kağıt yaptık. Bu şekilde yaklaşırsan zımbaların nasıl oturduğunu da bu şekilde görebiliriz. Çiviler tabii başları ince olduğu için çok net değil ama hatta bir tane de böyle tam da böyle çamın budak yerine bir çivi basalım. Kartuş kapasitemiz arkadaşlar yüz zımba ve yüz çivi kapasitesiyle çalışıyor. Ee, dediğimiz gibi zımbada on dokuz ila kırk milim uzunluğunda zımba, yirmi ila elli milim arasında da çivi boyunda rahatlıkla çalışabiliyor. Evet arkadaşlar, bu kullanışlı profesyonel K L Z C on sekiz çivi ve zımba makinesini sizlere böyle kısaca bahsettik. Dediğim gibi bunu çok sahaya götürmeye gerek yok. Burada zaten yeterince sert bir ahşapla denememizi yaptık. Arkadaşlar ürünün linkini aşağıya bırakıyoruz. Sanayi Marketim nokta com nokta tr'den güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımız Sanayi Marketim nokta com nokta tr'ye abone olmayı ve Instagram adresimiz Sanayi Marketim nokta com nokta tr'yi takip etmeyi unutmayınız. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.